Samimi mürit taşa baksa irşad olur. Tasavvuf ekolleri gerek müessislerindeki feyiz ve muhabbet, gerek şahsa özel irşat metotları, gerekse tesis ettikleri tevhid ortamı ile ortaya çıktıkları ilk günlerden beri İslam'a düşman olan herkesin ifsat etmeye çalıştığı kurumlar olmuştur. Öyle ki yıllar boyunca Müslümanları savaş alanlarında mağlup edemeyenler onu içeriden yıkmaya, bunun için de tasavvufu yani tarikatları esas gayesinden uzaklaştırmaya, bozmaya çalışmıştır. Günümüzde mistik diye algılansa da bundan çok değil 100-150 yıl öncesine kadar müstakil bir ilim olan tasavvuf sahasında binlerce eser yazılmış, yani en ince ayrıntısına kadar tasavvufun ve seyr-u sülûkün detayları anlatılmıştır. Kişi bu kitapları okumakla ilmi ledün sahibi olamaz ama 3-5 senesini vererek bu sahada 3 aşağı 5 yukarı konuşabilecek bir seviyeye gelebilir. Bunu fark eden bir papaz da aynen öyle yapar. Yıllarını verir ama sonunda Kadiriye tarikatında neredeyse bir şeyh efendinin zahiri ilmi kadar malumat sahibi olur. Bundan sonraki hedefi Kadiri tekkesi olmayan bir İslam beldesi bulup oraya gitmek ve kendisine bir tekke açmaktır. Böylece tarikatın içine sapık bir itikat tohumu atacak, belki bir asır sonra Tariki Kadiriye'yi ifsad ettiği gibi diğer tarikatları da bu sapık itikadın içerisine çekerek bütün bir İslam toplumunu iman dairesinden çıkaracaktır. Kendisini İslam'ı ve tasavvufu yok etmeye tam bir teslimiyetle adayan papaz, biraz araştırdıktan sonra Kadiri tekkesi olmayan bir yer bulur. Kadiri şeyhi kıyafetine bürünür ve o beldeye gider. İslam ve tasavvuf alanında o kadar bilgilidir ki halk da orada irşat vazifesi yürüten zatlarda en ufak bir şüphe duymazlar. Bilakis beldelerinde bir tekke açmasına müsaade ederler. Şöhreti bir anda tüm beldeye yayılan papaza intisap etmek için bir sürü talip adeta sıraya girer. Ama papaz bilgili olduğu kadar akıllıdır da öyle her geleni hemen içeri almaz. Yolumuzun usulünde muhabbet vardır, meyili vardır, manada görüşmek vardır der. Kadiri usulünde nasılsa aynen o tertip üzere talipleri dervişliğe kabul eder. Yolu ifsad etmenin ilk adımını atmıştır. Artık herkesin Şeyh Efendi dediği birisi olmuştur.
Ama bundan sonrası çok daha titiz bir çalışma gerektirmektedir. O yüzden önce halkın kendisine iyice inanmasını, sözünü sorgulamayacak hale gelmesini sağlaması gerekmektedir. Bu da öyle bir iki senede olacak bir şey değildir. Fakat papaz zaten ömrünü bu işe adamış, hatta bu beldede Müslüman bilinerek yaşamayı, yaşlanmayı ve ölmeyi göze alarak bu yola çıkmıştır. Papaz bir yandan halkın gözündeki itibarını artırırken bir yandan da dervişlerini kitaplardan öğrendiği usul üzere seyr-i sülük ettirmektedir. Falanca haller zuhur eden dervişine bu sureyi şu adette oku. Rüya gören dervişine artık şu esmayı bu adette çek diyerek kitaplardan en ince ayrıntısına kadar öğrendiği metodu dervişlerin üzerinde tatbik etmektedir. Fakat zamanla dervişlerde değişik bir hal zuhur eder. Sıkıntılarını ne şeyhlerine ne de derviş kardeşlerine anlatabilirler. Huzursuzlukları her geçen gün artar. Sonunda papazın en kıdemli dervişlerinden bir tanesi kardeşlerinden birisine durumu açar. Allah beni affetsin der. Ben nasıl etna bir dervişim ki ne zaman şeyhime baksam başında yolumuzun tacı şerifi yerine papaz kukuletası görüyorum. Delirmek üzereyim artık. Gidip efendiye anlatacağım. Neyse cezam kesin. Ben bu ihanetle yaşayamam diyerek kardeşinin içine döker. Kardeşinin bu itirafını duyan diğer derviş, bir tek sen değilsin kardeşim. Bu hakir de aynı ihanetin içinde. Ne zaman baksam aynı kukuletayı görüyorum der gözyaşları içinde. Çok düşündüm, çok sorguladım. Acaba bir ihtimal şeyhimde bir nakıslık var mıdır diye. Ne dediyse yaptım. Her seferinde haklı çıktı. Şunu oku, yolumuzun falanca büyüğünü görürsün dedi. Gördüm. Bu derse devam et, şöyle bir zuhurat olur, ihsana mazhar olursun dedi. Oldum. Yani şeyhimin kamilinden en ufak bir şüphem yok. Bu hal olsa olsa benim ihanetimdendir der. Bunun üzerine iki derviş karar verirler. Gidip hallerini şeyhlerine anlatacak, vereceği cezaya razı olacaklardır. Öyle de yaparlar. Doğruca tekkeye gidip maruzatlarını arz etmek için Şeyh Efendi'den destur isterler. Papaz, tabii ki evlatlarım dedikten sonra, deyin hele nedir sizi bunca sıkıntıya sokan şey diye sorar. Dervişler başlar anlatmaya. Efendi Hazretleri, biz sizinle ne zaman karşı karşıya gelsek başınızda tarikat tacı yerine papaz kukuletası görüyoruz. Kendimizden utanıyoruz. Nasıl bir ihanet içindeyiz ki menba-i feyzimiz gözümüze bu türlü görünüyor diye başımızı taşlara vurasımız geliyor. Oysa ki mürşidi kamil olduğunuzu hakkel yakın biliyoruz. Bugüne kadar her ne dediyseniz çıktı.
Şunu yapın, bunu görürsünüz dediniz, yaptık gördük. Bunu yapın, şu makamdaki filanca nebilerle velilerle görüşeceksiniz dediniz, yaptık görüştük. Haşa, bunları sizi test ettik diye söylemiyoruz. Zat-ı âlinizin yüce makamını bildiğimizi göstermek için dillendiriyoruz. Deyince papaz, orada bir durun bakalım der celalli bir şekilde. Şimdi siz dediklerimi yaptınız ve dediklerim aynen çıktı mı? Bunu mu söylüyorsunuz? Diye sorar. Dervişler şaşkın bir şekilde, aman efendim aynen öyle, ne buyurursunuz harfiyen oldu diyebilirler. Papaz, bakın benimle dalga geçmiyorsunuz değil mi? Diye tekrar sorar. Bu sefer şaşırma sırası papazdadır. Dervişler şeyhlerinin bu ısrarına anlam veremezler ama tekrar tasdik ederler. Harfiyen sultanım, ne eksik ne fazla. Bu cevabı alan papaz başını ellerinin arasına alır. Adeta dünya başına yıkılmıştır ve sanki yanında kimse yokmuş gibi kendi kendine konuşmaya başlar. Nasıl olur bu, anlamıyorum. Ben bunca sene bu tarikat ve İslam zırvasının boş olduğunu göstermek için çabaladım durdum. Ömrümü bu işe adadım ama bu ikisi gördük diyor. Hallerinden belli, yalan da söylemiyorlar. Üstelik papaz olduğumu da görmüşler. O zaman o kitaplarda yazılanların hepsi doğru muymuş? Yalan olan benmişim demek ki. Yazıklar olsun benim başımdaki kukuleteye de belimdeki zünnara da, deyip cübbesinin içinde sakladığı zünnarını kaldırıp yere çarpar. Dervişler öylece kala kalmışlardır. Şeyh bildikleri kişi resmen bir papaz çıkmıştır. Papaz başından tacı çıkartır. Bakın arkadaşlar, ister kesin ister asın. Ama ben size doğruyu söyleyeceğim. Evet, ben gerçekten de papazım. Müslüman bile değilim. Kaldı ki şeyhlik nerede? Size anlattıklarımın hepsini kitaplardan öğrenmiştim. Amacım burada sizi ve tarikat müessesesini ifsat etmekti. Ama şu anda fark etmiş bulunuyorum ki dininiz de haktır, yolunuz da. Şahit olun, ben Müslüman oldum deyip kelime-i şehadet getirir. Dervişlerinin şaşkın bakışları arasında tacını cübbesine çıkartır. Alın bunları, hak eden bir şeyh efendi bulup ona giydirin der. Sonra da soluğu gerçek bir Kadiri şeyhinin yanında alır. Durumu ona anlatır ve o zata intisap eder. Malumat konusunda neredeyse şeyhi kadar bilgili olan o eski papaz, nefsiyle tabiri caizse acımasız bir savaşa tutuşur. Yıllarını heba eden o kafiri her fırsatta yerden yere vurur, mürşidi agahının himmetiyle. Neticede kısa bir süre içerisinde Kadiriye yolundan hilafet ve icazet alır. Hatta kendisine ait bir yol ihdas eder. İşte Kadiriliğin bir alt koluna İseviye adı verilmiştir.
Önemli olan burada müridin niyetidir. Müridin hakka vasıl olmak gibi samimi bir derdi varsa taşa baksa irşad olur.